Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı kapsamında Şanlıurfa Kent Konseyi Kadın Meclisi öncülüğünde Kadın Gücüyle Dönüşüm, Kooperatif Ekonomik ve Sosyal Güçlenme Projesi eğitimleri başlıyor. 7, 8, 9 Mayıs 2025 tarihlerinde Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü İş Geliştirme ve Girişimci Uzmanı Mehmet Kuzu eğitmenliğiyle 3 gün boyunca eğitim verilecek. Şanlıurfa'da girişimci iş fikri olan kadın kooperatiflerde faaliyet gösteren kadın STK temsilcilerinden oluşan 25 kadınla projenin hayat bulması hedefleniyor.
Buradaki amaç aslında kadınların kadın kooperatifçiliği, kadın girişimciliği konusundaki farkındalık düzeyini biraz daha arttırmak istiyoruz. Çünkü özellikle lobicilik ve kampanyacılık ve savunuculuk konusunda bilinçli olmaları gerektiğini düşünüyoruz. Çalışmaların yerel düzeyde ve ulusal düzeyde karar alıcılara ulaşabilmesi adına bu anlamda kampanya ve lobi konusunda daha girişimci ve daha aktif olmaları gerekiyor. Çünkü sadece kooperatif ve girişimci kadınların istihdam olması noktasında çalışmaları yapması değil, farkındalık olma boyutunda da kurumların bu anlamda bu konuya dikkat çekmesini açıkçası hedefliyoruz. Kent Konseyi olarak da zaten biz bu çalışmaları kadın girişimciliği, kadın kooperatifçiliği, kadın alanındaki tüm konulara zamanında değineceğiz.
Kadın girişimciliği ve kooperatifçilik, savunuculuk ve lobicilikle kampanya ve savunuculuk tasarımı konularında eğitim verilecek.
Bu çalışmalar online eğitim olarak devam edecek. Bu eğitim programında kadınlara yönelik kadın girişimciliği ve kooperatifçiliğinin savunuculuk ve kampanya ayağını daha çok anlatacağız. Orada hatta bir kampanya tasarımı da yapacağız. Üçüncü aşamada zaten programı tamamlayıp bir sertifika törenini tamamlayacağız inşallah.
Eğitimler sonunda kadın girişimciliği ve kooperatifçiliği üzerine hazırlanacak rapor yerel yönetimlerle ve karar vericilerle paylaşılacak. Projenin açılış toplantısıyla katılımcılarla tanışma ve proje tanıtımı yapılarak eğitim içeriğiyle ilgili bilgiler verildi.
Kent Konseyi olarak seçildiğimiz ilk günden beri özellikle güçlü kadın, güçlü Şanlıurfa sloganıyla yola çıktığımız bu süreçte kadın girişimciliğin, kooperatifçiliğin, kadının bilgeliği ve kadın üretkenliğini Urfa'da daha yaygın bir hale getirerek, bunu farkındalığını artırarak kadınlarımızın kentin yönetiminde, kentin kalkınmasında aktif rol almasını sağlamaya çalıştık. Bunu da başardığımıza inanıyoruz. Özellikle bugünkü projede kadın girişimci ve kooperatifçiliği hem farkındalığı artıracak, hem kadınlarımızın üretkenliğinin gücünü, kadınların gücünü, kadınların ürettiği ürünlerin pazara sunması konusunda daha uygun satış kanallarını bulma konusunda ben eminim ki çok etkili olacaktır.